Terör örgütleriyle el ele, omuz omuza yürüyen bu insanlardan soruyorum. Ülkemize, milletimize, vatanımıza herhangi bir fayda gelebilir mi? Terör örgütleriyle bunlar kucak kucağa, dirsek dize ve hala onlarla bu görüşmeleri yapmak suretiyle bunlar ülkemize bizim ne kazandıracaklar? Bunların tek derdi var. Terör örgütleriyle el ele, omuz omuza kardeşçe yürümek. Ya bunlar değil mi Diyarbakır annelerinin yavrularını dağa kaçıranlar? C H P'nin genel başkanı önce İstanbul'da, Mersin'de ve kimi başka yerlerde dem ile demlendi. Sonra da C H P Genel Başkanı çıkıp utanmadan bizim demle ittifakımız yok diye demeç veriyor. Yalan bunların ağzına yuva yapmış. Şimdi AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, DEM, biz en azından üçlü olarak bu yola beraber yürümeye kararı verdik. Derdimiz var. Dertliyiz. Derdimiz olduğuna göre, dertli olduğumuza göre, el ele verdiğimize göre Allah'ın izniyle biz bu engelleri aşarız.